Evet, böyle 4 takım ak kanat, ak kuyruk, orijinal Bursa oynarları, bilezikler bir takım, diğerleri bir takım. Kuşlarda şöyle söyleyelim, hiçbir hata yok. Paçalarda tozluk yok. Gagalar çok güzel, gözler çok güzel. Bunlar oynarlar. Şöyle devasa Macar devleri var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle. Çok çok iriler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok çok iri bir takım Macar devi. Ver Dinçer abi, diğerlerini sırasıyla salalım. Bunlar şöyle bir yakından da gösterelim. Ver abi. Heh. Şöyle. Maşallah. Yine çok çok kaliteli bir takım. Gümüş Roslov. Bunlar da hazır takım. Macar devleri de hazır takım. Oynarlar da eş eş. Ver abi. Şimdi bu arkadaşlar birazdan kursaklarını şişirecek. Önce bir zaman tanıyoruz onlara. Evet. Norveç balonlar arkadaşlar. Norveç balonlar. Şöyle gösterelim. Maşallah. Dişisi de biraz kendini yapsın diye bekliyorum. Şöyle. Bunlar da hazır eş. Ver abi yenilerini. Şöyle
Bir takım çok iyi yalnız ha.
yine üst düzey long face'lerimiz şöyle gösterelim. Erkek dişi bir takım, tek dişi bir tanesi. Ver abi diğer erkeği de çilliye uyuyor aslında. Bir tek paça hattından zayıf. Ama yine de onu kapatacak güzel bir erkek. Şöyle gösterelim. Long face. İşte çilliler de birbirine uyabiliyor.
Bu da güzel bir erkek. Böyle iki takım long face. Sizi yere indireyim mi? Ayıp olur mu? Gel. Sizleri yere indireyim. Gel gel gel. Hoppa. Ver abi yenisini. Bunlar da bir takım hazır eş. Sepet kuyruklar. Görüntüleri de çok güzel arkadaşlar. Getir abi. Rakkasları da koyalım. Ay maşallah. Bunlar da rakkas çift. Soldaki dişi, sağdaki erkek. Hazır eş eş. Hepsi gayet sağlıklı. Gelsin abi. Hoppa. Rostov. Bunlar da hazır takım. At abi. Yenisi de gelsin. Erkek long. Kuduruk. Tek Alman nun. Tek Felikazi erkek. Arkadaşlar Bursa'da müthiş bir yağmur var. Gelsin abi. Yenisi. Oy oy oy. Kıvırcık dişi. Tek bir dişi. Şöyle bir göz geçirelim. Bunlar takım olan longlar. Long face'in tek olan dişisi de burada. Vup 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 vup. Ah koçum benim be. Dev gibiler. Macar devleri çok iri arkadaşlar. Norveçlerimiz ayrı. Şimdi bir çift de Japon ekleyeceğiz bunların içine. Bu güzelliklerin hepsi Antalya'dan çok değerli bir abimize geçecek. Hatta unuttuğumuz bir şey var abi. Şu bizim dünyanın en büyük tavuk horozunu verebilir misin abi? Gel gel gel.
Hepsi neşeli. Hepsi gayet sağlıklı. Bak çilli donklar da birbirini buldu. Eh maşallah. Hepsi neşeli. Görüldüğü üzere hepsi sağlıklı. Abi şuraya yavaşça salıver onları da. Tamam, sakin ol. Zilli'den korkuyorlar. Zilli de üçkağıtçı. Zilli.
Zilli herkes sığdırmış kanatını.
Zilli çok üçkağıtçısın Zilli. Dinçer abi. Horoz nasıl?
Horoz 10 numara.
<laughs> Maşallahı var.
Vallahi 10 numara 5 yıldız. Süper maşallahı var hakikaten.
Bırak. Kafaya bak. Bir tarafı biraz daha açık. Tavuk da burada. Zilli. Rahat bırakır mısın hayvanları? Gel gel gel. Heh. Tamam tamam. Sakin. Alman Nun dişiyle Felikazi takım olacaklar arkadaşlar şuradaki. Abim benim düşündüğümü düşünmüştür. Bunlar birbirine yakışıyor. Karşılıkları olmadığı için şimdilik. Heh. Tavukla horoz birbirini buldu. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Malezya Serama. Tavuğu yumurtlar durumda. Horoz da eşler durumda. Bunların devamı da bizde mevcut. Bu güzelliklerin tamamı arkadaşlar Antalya'dan değerli bir abime, Sabri abime hayırlı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Çok güzel bir bahçe yaptı arkadaşlar. İnşallah onu da paylaşacağım sizlerle. Müthiş bir bahçesi var. Hayvanlar bildiğiniz cennette yaşıyor. O kadar da güzel. Yemyeşil. Bu güzellikler de inşallah orada mutlu olacak. Biz elimizden geleni yapacağız onun için. Bize sadece sağ salim geriye yollamak kaldı. Onu da yapacağız inşallah. Şimdi Japonları da gösterelim. Evet arkadaşlar, bunlar da abimizin son güzellikleri. Şöyle bakalım kadronun. Şuraya yavaşça salayım mı? Bunlar da hazır eş. Japon bangolar arkadaşlar. Hazır eş. Çok cici. Bir takım Japon bango. Şimdi bunları Kısmetse Antalya'ya yolcu edeceğiz. Hepsine de güzel güzel kutulama yapacağız. Allah nasip ederse. Ya Allah ya Bismillah. Abime bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kuşların hepsinin tek tek sağlığını gösterdik. Kendilerini gösterdik. Allah nasip ederse yolcu edeceğiz. Bu güzellikleri
Tamam, alacağız şimdi onu oradan.
bir tane kaçtı. Dur abi. Onu biz oradan alalım. Onu da alalım abi. Kepçemiz vardı.
Şöyle son kez göstereyim abi kuşları.
Dur abi, kepçemiz var. Kepçeyle kuş almıyorduk. Kepçeyi çalışan arkadaşlarımız bayağı bir parçalamış ama gene de bakalım iş yapacak mı? Farz edin ki kaçak yakalıyoruz arkadaşlar. Buradan oraya da nasıl uzanayım arkadaş?
Maşallah.
Bayağı bir kolay oldu galiba.
<laughs> O iş tamam.
Kepçeci arkadaşlara da selam olsun buradan.
Vallahi süper. Süper oldu.
Kaçak yakalanır. Heyecanı bizde.
Dur. Kanadını alalım. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam.
Evet. Tam kaçacaktı ama arkadaşlar. Bu kez gafil avlandı. <laughs> Hadi bakalım, Allah yollarını açık etsin. Bizi tercih eden abilere de ekstra teşekkür ediyoruz.